YouTube'dan hepinize merhaba dostlar. Bu videomuzda sizlere zebra danio balıkları hakkında genel olarak bilgilendirmeye çalışacağım. Eğer zebra danio balığı besliyorsanız veya beslemek istiyorsanız gerçekten sizler için genel hatlarıyla faydalı bir video olacak. O zaman vakit kaybetmeden ne yapıyoruz? Videomuza geçiyoruz. Zebra danio balığı nasıl bir balıktır? Zebra danio balığı büyük, bitkilendirilmiş, geniş akvaryumlarda yaşamayı seven bir balıktır. Yani zebra danio balığı besleyeceksek biraz daha büyük akvaryumlar tercih etmemiz daha doğru olacaktır. Bir de zebra danio balıkları sürü balıklarıdır dostlar. Yani bu balıkları birli, ikili, üçlü değil de altılı, sekizli gruplar halinde beslemeniz daha doğru olacaktır. Zebra danio balığı nasıl beslenir? Zebra danio balığı hepçil beslenen balıklar grubuna girer. Hepçilden kastım hem etçil hem de otçul beslenmesi gereken balıklar sınıfına zebra danio balıklarını alabiliriz. Etçil olarak balıklarımızı nasıl besleyebiliriz? Artemia verebiliriz, su piresi verebiliriz, kan kurdu verebiliriz. Haftanın belirli aralıklarla bu canlı yemleri ve bunun gibi canlı yemlerden verebiliriz. Bitkisel olarak peki balığımıza ne verebiliriz? Bitkisel olarak e, bu balıklar için üretilmiş, kendini kanıtlamış marka yemler var. Bu marka yemlerden internet üzerinden veya pet shoplardan alarak bu balıklarımıza güvenle verebiliriz. Zebra danio balığı kaç litre akvaryumda bakılmalı? Zebra danio balığı benim önerim altmış yetmiş litrelik minimum akvaryumlarda bakılmalıdır. Zebra danio balığı kaç derecede yaşar? Zebra danio balıkları için önerim yirmi bir ile yirmi altı derece arası olacaktır. Akvaryum filtre sistemi nasıl olmalı? Zebra danio balıkları için birçok akvaryum filtresi tercih edebilirsiniz. Debisi biraz daha düşük, akıntıyı az yapacak eğer filtreler tercih ederseniz balıklarınız daha rahat ve daha sağlıklı olacağını düşünmekteyim. Benim önerim akvaryumlarınızda eğer pipo filtre kullanırsanız pipo filtre zebra daniolar için gerçekten uygun olacaktır. Zebra danio balığı dişi erkek ayrımı nasıl olur? Bu balıkların cinsiyet ayrımı aslında oldukça kolaydır. Erkek zebra danio balıkları ince uzun kalem gibi olur. Dişiler ise karın kısmı oval ve şişkin olur.
Erkek zebra danio balıkları dişilere oranla biraz daha küçük olur. Dişiler ise erkeklere oranla biraz daha büyük olur. Zaten görsellerini buraya eklemeye çalışacağım. Örnek görselleri. Oradan siz de balıkların artık cinsiyet ayrımını kolaylıkla yapabileceksiniz. Evet dostlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Eğer video sizin için faydalı olduysa like atmayı unutmayalım, beğenmeyi unutmayalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz, YouTube aramalarından videoyu keşfettiyseniz ve izlediyseniz, sizin için de az çok faydalı olduysa kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Video belki dört beş dakika tutuyor ama bu videoyu çekmek için anlatıyorum, beğenmiyorum mesela. Siliyorum videoyu, baştan çekiyorum, dilim sürçüyor. Tekrar siliyorum, tekrar çekiyorum, montajı var vesaire. Yarım saat, bir saat bu videoyu çekmeye harcıyorum. Yani sizler günü yirmi dört yaşar, yirmi dört saat yaşarken ben yirmi üç saat yaşıyorum. Tabii bu esprisi. Videoyu çekerken keyif alıyoruz. Sizlerle birlikte bu kanaldayız. Eğer kanalımıza abone olursanız daha büyük bir aile oluruz. Hep birlikte oluruz. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Videoyu gün içinde izliyorsanız iyi günler dilerim. Akşam izliyorsanız da iyi akşamlar dilerim.